Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 2024'ün yıldızları olabilecek şirketleri sizler için derledim. Basitçe temel olarak hisseleri inceleyip teknikle alım satım yerlerini belirliyorum. Teknik bize her zaman önceden hazırlık yapmamız gerektiğini söyler. Biz de bunu görsel ve zihinsel olarak ekrana yansıtırız. Bu bağlamda bu videonun sonunda sizlere bundan sonraki yol haritamı sunacağım. Daha fazla videoyu uzatmadan seçtiğim hisselere geçelim. Tabii ki hissemizin başında Türkiye'nin devi Tüpraş var. Tüpraş arkadaşlar yeşil enerjiye, yani hidrojen enerjisine tam 5 milyar dolarlık yatırımı var. Bu günden başlayarak 2030 yılına kadar bir geri dönüşüm yapmayı planlıyor şirket. Şirketin ben çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Şimdilik hedefimiz bu şekil olsa da ben bunun daha çok ileriye taşıyacağını düşünüyorum. Bilançosuna gelecek olursak zaten konuşmaya gerek yok ya da yani Tüpraş'ı değerlendirmeye bile gerek yok. Hasılat olsun, net kar olsun, esas faaliyet karı olsun, her şekilde çok mükemmel bir şirket. Yabancıların da ilgi odağı. İkinci hissemiz İş Menkul Yatırım değerli arkadaşlar. İsmen. İsmen de kendi sektöründe lider bir şirket. Sektörün hemen hemen %34'lük payını alıyor. Çok büyük bir rakam. Zaten herkes tarafından bilinen, işte trendin de çok güzel bir şekilde giden bir şirket. Yani bunu portföye almamak eksik olurdu. Şöyle söyleyeyim, burada görüyorsunuz işte düşen bir trend ve üstüne atmış bir fiyatlama ve ondan sonra gelecek olan yeni zirveler. Şimdi burada arkadaşlar her zaman tüccar gözüyle bakacaksınız olaya. Tabii ki temel çok önemlidir. Ben önemsiz demiyorum. Kesinlikle çok önemlidir ama teknik de bize hisselerin artık alım zamanının geldiğini bu şekilde bize haber veriyor. Yani bundan daha önce de aynı şeyi yaşamıştık. Şimdi de aynı şeyi yaşıyoruz. Arkadaşlar burada sadece görmek ve güzel bir şekilde orada yerini almak. Temel olarak incelemek, basitçe incelemek. Yani çok da fazla teferruata girmeden basitçe incelemek ve ondan sonra hisse al verdiği zaman içeride olmak. Mal her zaman alırken kazanılır. Üçüncü hissemiz Kimteks Poliüretan. Arkadaşlar bu da yine yatırımları çok güzel olan bir şirket. Yurt dışına açılmış ve yurt dışında fabrika açmış bir şirket. Artık bundan sonra yeni gelecek bilançolarına yansıyacağını düşünüyorum. Bu bağlamda görüyorsunuz bilanço gelmeden önce fiyatlamaya yansımaya başladı. Hemen yerimizi aldık. Yani sizin de bu şekilde bu gözle bakmanızı isterim. Herkes kazanması lazım. Herkes bunu bilmesi lazım, öğrenmesi lazım. Giriş çıkış yerleri dediğim gibi çok önemli. Temel olarak görüyorsunuz Kimpur hayatın her alanında arkadaşlar. Otomotivden tutun soğutma sistemlerine, yatak başlığına, çerçeveye, güneş panel sistemlerine, su yalıtımlarına, bağlayıcılara, her yerde varlar arkadaşlar. Son bilançosu gönderdiği bilançosunda da gördüğünüz gibi hasılat her geçen gün yukarı doğru bir ivme sağlamış durumda. Esas faaliyet karı gördüğünüz gibi yine ivme yakalamış durumda. Son çeyrekte biraz esas faaliyet karında biraz düşüş var ama tabii ki bunlar tolere edilebilir. Net karları da gördüğünüz gibi her geçen gün daha yukarılara taşınıyor. Yine Portföyde olması gereken önemli şirketlerden bir tanesi. Dördüncü şirketimiz Astor. Astor'a yer vermemek olmazdı. Bence Astor Türkiye'nin devlerine oynayan bir şirket. Yatırımları olsun, yaptığı iş olsun, her geçen gün yeni iş ilişkisi açıklaması olsun, yani her şekilde kendini belli eden bir şirket. Ve önceki fiyatlamasından sonraki gördüğünüz gibi konsolidasyon, yani kendini aşağı bırakma, kar realizasyon bölgesi ve ondan sonra gelen yeni bir fiyatlama ve o yeni fiyatlamayla işte gördüğünüz gibi yeni hedeflere yol alacak. Astor'da kanaatimce çok iyi yerlere gelecek şirketlerden bir tanesi. Görüyorsunuz net karında, esas faaliyet karında ve hasılatında gayet güzel bir şekilde bir ivme yakalanmış bir şirket. Yine aynı şekilde bunu devam ettireceğini düşünüyorum. O yüzden de buna yer verdim. Bu sene içerisinde bize güzel karlar bırakacaktır diye düşünüyorum. Beşinci hissemiz Burva arkadaşlar. Burva son 6 aydır, hatta 7 aydır diyebilirim, kendini artık ön plana atmış bir şirket. Gördüğünüz gibi 2020 Temmuz'undan beri kırılmayan bir direnci kırmış bulunuyor ve kırdıktan sonra da hafif onay, belki bir daha bir onaya gelmeye gitme durumu olabilir. Ama hafif bir onaya gelmiş gibi görünüyor. Ama gördüğünüz gibi çok güzel bir fiyatlamayla bunu taçlandırdı. Ben çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Hedeflerim bu sene gerçekleşecektir inşallah diyorum. Çünkü şirket çalışıyor, yeni siparişler alıyor, yeni iş ilişkileri açıklıyor ve çok güzel bir ivme yakalamış durumda. Bu ivmeyi yani bu rüzgar arkasına aldığı zaman çok güzel bir şekilde bunu devam ettireceğini düşünüyorum. Gördüğünüz gibi hasılatta yine çok güzel bir ivme yakalamış, esas faaliyet karında yakalamış ve net karında bunu yakalamış ve bize bir şeyler anlatıyor. Hem teknik hem temel olarak. Teknik önceden geldiğini size söylüyorum. Bakın önceden fiyatlamalar geliyor, sonra arkasından bilançoları geliyor arkadaşlar. İnşallah bunları da değerlendirirsiniz. 6. şirketimiz Almad arkadaşlar. Almad biliyorsunuz aslında yağ rafinerisiydi. Sonra madencilik ve enerji yatırımlarını devreye soktu ve enerji ve yatırımlarını devreye sokunca çok güzel bir fiyatlama yaptı ve artık burada güzel bir bilanço getirdi. Bilançodan sonra görüyorsunuz o bilançoyu hazmetme süresi, o hazmetme süresinden sonra tekrardan yeni bir fiyatlamaya başlıyor. Biz de burada yerimizi almak istedik. O yüzden Almad'ı da 6. şirket olarak seçtik. Görüyorsunuz hasılat ve esas faaliyet karı ve net kar her geçen gün artarak devam ediyor. Ben bunun yine devam edeceğini düşünüyorum. Yeni işlerin devreye girdiği zaman çok daha fazlasını yapacağını düşünüyorum. O yüzden Alma'da burada yer vermeden geçmek istemedim. 7. şirketimiz Dardanel. Dardanel arkadaşlar yine 2021 Şubat'ından beri zirve görememişti. Ama bu hafta itibariyle gördü ve bugünkü fiyatlamasıyla burada bu haftayı da geçirebilirse bence çok güzel yerlere gelecektir. Benim hedefim burada zaten yazıyor, görünüyor. Dardanel'in de yine çok güzel atılımları var. Yeni ürünleri var, yeni fabrikaları var, yeni pazarları var. Avrupa, Amerika, her tarafa yeni pazarlar açtı. Bu bağlamda zaten o yüzden de buradaki tarihi zirvesini delerek geçti. Ben bundan sonra burada hafif bir konsolidasyon olsa bile daha sonraki şeylerde yıl sonuna kadar beklenen hedefleri gerçekleştirebileceğini düşünüyorum. En son zaten Türk Silahlı Kuvvetleri'nden aldığı 520 milyonluk siparişin artarak devam edeceğini zaten kendileri de söylüyor. Ben de düşünüyorum, yani öyle de gelecektir. Çok güzel bir sipariş. Bu şeyin dışında olması harika oldu. Yani kendi pazarının dışında olması çok güzel oldu. Kendisine çok büyük bir katkı sağlayacaktır. Dardanel Türkiye'nin en büyük 500 şirketi arasına da geçmiş durumda. Yine göreceğiniz üzere esas faaliyet karı, hasılatları yükselmede. Net karı 3. ve 6. aylıkta düşmesine rağmen 3. dönemde bunu çok fazlasıyla çıkardı ve çıkarmaya devam edecektir. Bundan sonraki bilançoları çok daha güzel gelecektir diye düşünüyorum. Zaten bu da işte dediğimiz gibi fiyatlamaya etki ediyor. O fiyatlama da 2021 yılından beri gelen yatayı kırmasını sağlıyor. 8. hissemiz Yayla Gıda arkadaşlar. Yayla Gıda da işte yeni şirketlerimizden bir tanesi ve kendini geliştirmek için inanılmaz bir çaba sarf ediyor. Şirket satın almaya çalışıyor. Daha önce biliyorsunuz Tat Gıda'yla bunun şeyi çıkmıştı. Tat Gıda'yı alamadılar ama bundan başka şirketlere yöneleceklerini düşünüyorum. Zaten yatırımları var. Yurt dışına da yatırımları var. Daha başka yerlerde yatırımları var ve çok güzel siparişleri var. Görüyorsunuz Niğde Katma Değerli Ürünler Fabrikası yatırımı var. Çok güzel hedefleri var. Bu hedeflere gitmek için elinden geleni yapan bir şirket. Yeni bir şirket olması onu daha çok ön plana çıkartıyor. Ben kendi açımdan düşünüyorum. Yeni şirket demek kendini geliştirmeye açık, büyümeye aç bir şirket olarak görüyorum. Net karını görüyorsunuz, yükselerek devam ediyor. Esas faaliyet karı yine yükselerek devam ediyor. Hasılatı yine aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yani burada hasılat çoğaldıkça esas faaliyet karı da onun üstünde kaldığı sürece şirkette hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. 9. şirketimiz Erciyes Çelik Boru arkadaşlar. Daha önceki adıyla Özbal Çelik Boru. Gerçekten yaptığı yatırımlar, aldığı işler çok güzel ve görüyorsunuz Hyperloop projesinin tedarikçisi. Kendisi en son aldığı siparişte şu hareketi yapmıştı. Bu hareketin içinde ben vardım. Çok şükür çok güzel bir kazanç sağladık. Ve yukarıya yakın bir yerlerde, tam yukarıda değil ama yukarıya yakın bir yerlerde ben bundan ayrılmıştım. Bakın görüyorsunuz 2022'nin sonlarında başlayan düşüş trendi bugün itibariyle, yani bu hafta itibariyle kırmış durumda. Fiyatlama çok güzel. Çok beğeniyorum. Zaten beğendiğim bir şirket ve bunun da fiyatlamayla çok daha güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Çünkü aldığı işler gerçekten çok güzel. Zaten projesi çok güzel. Birçok ülkeye bu boruları üretip gönderiyor. Ben çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Yani o yüzden listemde yer vermek istedim. İnşallah size de faydası olur. 10. şirket Boğaziçi Beton arkadaşlar. Boğaziçi Beton da yine yatırımlarıyla ve zaten ülkemiz inşaat ülkesi olduğu için çok fazlaca talep olduğu için ve kendi özelinde hazır beton yaptığı için, hazır beton yapan zannedersem tek şirket, yani çimento şirketi olarak düşünmeyin. Hazır beton şirketi arkadaşlar ve atılımları ve yatırımları var ve yine küçük bir şirket, çok daha ilerisi olacaktır diye düşünüyorum. Boğaziçi Beton'un son gelen bilançosunda görüyorsunuz karlar ivme kazanmış, esas faaliyet karı ivme kazanmış, hasılat ivme kazanmış. Yani çok güzel bir seri yakalamış. Bu seriyi devam ettireceğini düşünüyorum. Bu seriyi devam ettireceğini düşünen sadece ben değilim. Bakın görüyorsunuz fiyatlama başlamış. Fiyatlama başladığına göre bu düşünceye sahip sadece ben değilim. Buraya yabancı yatırımı da var. Her şeyi var şirketin. Mutlaka portföylerde olması gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden ben de buraya portföyün içine dahil ettim. 10. şirket evet Bobet'ti. Videonun sonunda bundan sonraki yol haritamı size söyleyecektim. Bunlar bu 2024'e özel hisseler. Yani ben bunları 2024 içerisinde eğer çok fiyatlama yaparlarsa tabii ona göre kar realizasyonu yaparak ya da ülkede inşallah bir şey olmaz ama ülkede konjektür değişirse ya da bir sıkıntı olursa tabii ki orada tamamen realize olarak yapacağım. Ama bunları sene sonuna kadar izleyeceğim. Sene sonuna kadar nerelere gelmiş, sene içerisinde en yüksek nereleri görmüş. Tabii oralardan dediğim gibi kar realizasyonu yaparak, işte satım yerimizi bilerek, alım yerimizi bilerek ona göre davranacağımı ben biliyorum. Tabii siz de kendinize göre bir strateji yapabilirsiniz. Ben burada bundan sonra izleyeceğim yol haritasında haftaya başlamak üzere, önümüzdeki haftadan başlamak üzere size haftalık analiz yapacağım. Haftanın hisseleri olarak analiz yapacağım. Size kısa zamanlı hisseler vereceğim. Tabii şimdi o kısa zamanlı dediğimiz hisseler de sabah al, akşam sat olarak değil ama bir hafta, 10 gün ya da 20 gün içerisinde güzel prim yakalayacak hisseleri her hafta sonu sizlere sunacağım. Siz de alım satım kararlarınızı kendiniz vererek ve stratejinizi oluşturarak, zaten strateji olmazsa kesinlikle bence borsaya hiç girmeyin. Çünkü bir stratejiniz yoksa, o stratejiyi güzelce çalıştıramıyorsanız, yani ne yaptığınızı bilmiyorsanız, nereden alacağınızı, nereden satacağınızı bilmiyorsanız, yani bu konuda başarılı olamazsınız. O yüzden mutlaka bir stratejiniz olmalı. Ben bu stratejiyi yüzlerce kez denemişim, yüzlerce kez backtestini yapmışım ve başarılı olduğunu görmüşüm. Ben uyguluyorum. Size de bunları Alım zamanları geldiği zaman işte hisselerimle size haftalık olarak vereceğim. Alım gelenleri siz de artık tabii onları değerlendirip değerlendirmemek size kalmış. Bu arada tabii ki videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmanızı, abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı istiyorum. Bundan sonra çünkü her hafta yeni listemi yayınlayacağım. Bundan maksimum düzeyde fayda sağlayacağınızı düşünüyorum. Abone olursanız sizin için çok daha hayırlı olur. Beni de desteklemiş olursunuz. Beni desteklediğiniz zaman ben daha motive bir şekilde size dönüş yapacağımı düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. İnşallah gününüz ve haftanız iyi geçer. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.